Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Beşiktaş Kayserispor'un maçının tepki videosunu çekeceğiz. Sezonun ilk maçı. Vallahi stat tıklım tıklım dolu maşallah, bilet kalmamış arkadaşlar.
Evet evet abi valla.
Bu arada da Galatasaray transferleri açıklanıyor tam.
Şimdi açıklandı.
<laughs> Mendes'le Torreira'da hayırlı olsun diyelim.
Mertens.
Evet, sence ne olur Nurullah bugün maç?
Abi Galatasaray, tamam Galatasaray diyorum bak, Mertens açıkladılar ya, üzülüyoruz şu an. Torreira açıkladılar. <laughs> Ya bugün Beşiktaş ileri uçta çok harika, mükemmel futbolcular var. Bekler öyle keza ama orta saha çok kötü ya. Salih, Kayra falan hani bu sene orta sahada çok sıkıntı çekecek Beşiktaş anlaşılan böyle gözüküyor.
Aşırı kötü ya.
Kayserispor takımı korumuş. Üstüne bir iki daha transfer yapmış. Başarılar diliyorum Kayserispor'a da burada şimdiden. Beşiktaş'ı inşallah yener ama benim tahminim bir bir berabere kalacak gibime geliyor.
<laughs> Skor bir bir dedim. Evet arkadaşlar, ben de bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ımın ilk maçının kazanmasını istiyorum ama orta saha beni inanılmaz derecede düşündürüyor.
Skor bir bir abi.
Son maçta Sampdoria maçında büyük, yani bu kadroyla çıktığını hatırlıyorum. Yani Kayra da Salih de arkadaşlar çok kötü ya. Yani tamam, ileri ucumuz, ileri üçlümüz çok iyi.
İleri uçta iyi.
Gerçekten çok iyi. Bence ligin en iyi üçlüsü. Bir de işlerine Cenk de katılacak yedekten.
Evet.
Cenk de girecek. Hani N'Koudou da var sol tarafta. Valla ben ee, şüpheliyim ya. Ya Kayseri çok çok iyi kadrosu. Geçen seneki kadrosunu koruyor.
Koru, korumuş abi. Transfer de yapmış bir iki tane orta sahaya.
Yani geçen seneden devam ediyor. Şu an hiç ara vermemiş gibi.
Evet, aynen. Aynen.
Kadro on numara. Yani hazır bir kadroya karşı nasıl oynayacağız?
İşin kötü tarafı yedek yedek de yok Beşiktaş'ta öyle.
Sürpriz. Evet. Yedekte yok ya, bir N'Koudou'yla Cenk Tosun var yani.
Cenk, Cenk Tosun var yani.
Tamam, Umut Meraş'la Kenan e, yedek ama onlar da sakatlıktan yeni çıktı.
Yani.
Vallahi çok merak ediyorum. İnşallah kazanırız. Benim içime de iki bir Beşiktaş kazanacak gibi doğuyor arkadaşlar. Ve maç başladı. Hadi Weghorst be! Oh be arkadaş, ilk şut Beşiktaş'tan geldi. Dakika beş Weghorst. Maç hareketli, hızlı ama pozisyon yok. Eyvah eyvah, Kayseri geldi.
Hadi oğlum be! Atla şuraya!
Lan eyvah ya.
Vur!
Eyvah ya.
Allah
Out attı.
Anam.
kahretmesin be! Püh!
Out attı.
Of.
Ulan çok net be!
Of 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 of.
Lan karşı karşıya.
Ulan bir Allah bir sen varsın, bir kaleci var be.
Derin bir nefes aldık arkadaşlar. Dakika dokuz.
Offside da yok.
Offside yok be abi, tertemiz pozisyon ya.
Allah.
Ya abi bunu, bunu atamazsan niye atacaksın ya? Yuh ya.
Kim o? Kim o kaçıran?
Gavranovic galiba.
Gavranovic. Lan bir de bu kaçırmış.
Bravo Gavranovic.
Ya sen var ya ya.
<laughs>
Allah'ım ya.
Aman.
Bu sefer şey de olur. Aynen.
Oha ya!
Aa, lan be.
Bravo Rozi! Bravo Rozi! Dakika otuz bir, bu ne ya?
Ersin niye çıkmıyor ya?
Abi bu nasıl bir pozisyon ya? Bir gol daha kaçırdı Kayserispor.
Offside yine yok ya.
Offside yok.
Çok iyi kontrol de. Vallahi Rozier çok iyi geldi ya.
Alabilir belki. Hadi Masuaku bir orta yap artık be. Nereden bulduk biz bu adamı ya? Ulan Süper Lig'de bir dünya var zaten bu adamdan ya.
Allah.
Oo! Dokun! Ah be abi be! Ah be abi be! Dakika kırk bir kaçan pozisyona bak ya. Beşiktaş'ın ilk en net pozisyonu dakika kırk birde geldi. Harika bir pas Sayıs'tan. Masuaku bir şeyler yap. Allah seni bildiği. Ve gol Weghorst!
Ah be ya.
Weghorst kaçırdı dakika kırk dört.
Çok kötü vurdu ya.
Ama o son anda uyandı.
Aynen.
O bile beklemedi ki onu.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. sıfır sıfır bitti ama vallahi Kayseri neler neler kaçırdı. Vallahi kalbimiz duracaktı az kalsın. Evet Onur, ne düşünüyorsun maç hakkında? İlk yarı hakkında.
Valla ben Beşiktaş beklediğim gibi şimdi abi illa tedirgin zaten rahat olmayacağını düşünüyordum zaten. Yani şansa bir gol bulursak kazanırız diyorum. Ben bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. sıfır sıfır da bitebilir. Çünkü Kayseri de çok şey yapmıyor yani. Bir kontratak bulursam atarım şeyinde oynuyor.
Vallahi abi Kayseri kapanıp kolluyor abi. Bak üç tane pozisyon buldu. Üçü de yüzde yüzlük gol pozisyonu. Sen ne, ne söylemek istersin burada?
Yani abi aynen öyle. Beşiktaş bu oyunda bu topla çok zor. Orta sahası hiç direnç göstermiyor.
Aynen.
Bir Gedson var orada. Hep kanatlardan gelmeye çalışıyor. Ghezzal, Mulenka onlardan bir şey yapmaya çalışıyor. Sol bekte kötü çıktı. Şey, Masuaku da ikidir orta açamadı.
Evet.
Çok güzel o kesseydi orada Weghorst hazır bekliyor zaten. İş zor ya Beşiktaş'ın.
Vallahi arkadaşlar katılıyorum arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere.
Hadi lan be. Daha yeni girdim mi oğlum be? Hadi be.
Eyvah eyvah.
Vur şunu be. Oğlum içeri çevirsene bir de kafayla.
Masuaku golü <laughs> önledi.
Aynen.
Aferin lan. <laughs> O kadar laf söyledik.
E, Emrah mı o?
Oh, bir derin nefes daha alıyoruz.
Vallahi adam fantazi denedi arkada. Arka direkte.
Hadi be. Yok omuz omuz oyna. Çok güzel. Ay vuramadı.
Hadi be.
Ghezzal vuramadı.
Ah be ya.
Ulan Weghorst.
Weghorst da vuramadı.
Weghorst da
Ghezzal da
Weghorst.
vuramadı.
vuramadı.
Weghorst vuramadı. Ghezzal çok müsaitti ya.
Ghezzal'ın da öyle bir şeyi yok ki.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Vur şunu be. Lan vursana şunu be. Ulan ben burada uçacağım topa ya. Ya bunlar ne ya?
Kayseri neler kaçırıyor Kayseri arkadaşlar. Dakika altmış altı.
Çıkar şunu ya. Ya bunu atamıyorsan yuh ya.
Offside da var.
Çıkar şunu ya, al peklemeti ya.
Oo, ver, ver sarıyı. Sarısı var, ikinci kırmızı.
Sarısı var aynen.
İkinci sarısı var. İkinci sarısı.
Sarısı var.
Sarısı var.
Evet, <laughs>
Ayağın nuru geldi ha.
Normal ya, normal.
geldi.
Ayak nuru geldi ha.
Nurlu geldi yavrum. Omuzu vur be.
Yürü be, götürme oğlum be.
Eyvah eyvah.
Vur şuna be. Oğlum düzgün vur şuna. At sana soluna be.
Abi adam var.
Kayseri bir gol daha kaçırdı, dakika seksen iki.
Ya çok rahatsız, at soluna ya.
Abi kaç kişi vardı ya?
Soluna alsam atacaksın golü ya.
Orada vursana Necip omuzu ya. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz siz ya?
Kale şunu çık al be oğlum be.
Offside.
Offside.
Offside, offside.
Offside var mı? Var mı? Hakem ortaya koştu.
Abi gol ortaya mı koştu?
Ha, hakem yok orada. Hakem, yan hakem ortaya koştu.
Abi bomboş, sevinemiyoruz bile abi ya, şuna bak ya.
Ben şu an şeyde elde takılı kaldım. Eline çarptı diyorum.
Valla eli ama kalecinin eli sanki hacı o.
Kalecinin değil ya.
Kalecinin eliydi sanki o.
Çıkıp almazsan, kaleci çıkıp almazsan atarlar.
Ya kaleci çıkıp alamaz abi.
Ya pozisyonu göster, tamam bir pozisyonu göster be.
Kaleci tecrübesiz.
Burada yok.
Bak size.
Burada yok.
Aynen.
Burada, burada işte.
Burada yok.
Burada.
Burada offside, topun gerisinde.
Topun gerisinde.
Topun gerisinde Cenk ya. Ah be abi ya.
Bacak, bacak, bacak bölümümüzde.
İlerisinde aynen.
Topun önünde yani. Topun gerisinde
Offside ya.
Adam, adam burada olması fark etmiyor.
olması lazım.
Top, top önde. Top burada.
Sevinemediğimizden zaten aynen.
Abi offside çok belliydi offside oldu da.
Onun içinde var ya.
Futbolun kuralı abi bu.
Hayır ben onu bak yok demiyorum. Ya
Zaman geçiyor orada.
Futbolun futbolun yazılı olmayan kuralıdır bu.
bunu kaldır abi böyle bak izlenmedi hiçbir şey de gelmiyor ya.
Abi futbolun içinde var yani.
Biz bile yapıyoruz ya halı sahada orada burada.
Hadi Weghorst!
Gol be!
İşte be! Bu kadar be!
İşte be!
Bu kadar be!
İşte ya, işte ya!
Bu kadar be! Bu kadar be!
İşte ya, bu ya! Bu ya!
Bu kadar be! Bu kadar!
Abi en net şut buydu işte ya.
Yat şimdi. Sabaha kadar yat.
Zor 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 zoruna yaptınız yaptınız.
İşte bu.
Helal olsun bak, Rozier çıktı bak abi, işte oyun bu ya.
Of.
İşte bu ya.
Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. doksan artı beşte. Ve maç bitti.
İşte bu ya. Biz anca böyle kazanırdık.
Of of, maç bitti. <laughs>
Çok şükür de kazandık yani.
Maç bitti arkadaşlar. Maç bitti arkadaşlar. Vallahi biz de bittik, eridik, bittik. Bu nedir ya? Kayseri mahvetti arkadaşlar. Maçın başından sonuna kadar üç dört tane, belki iki üç sıfır belki, değil mi?
Abi
Abi üç sıfır
Kayseri öne geçecekti.
ya Ramovic iki tane pozisyon
vardı ya.
<laughs> Vallahi
kaçırdı. Emrah bir tane vurdu o şey kısıyor mu? Defans Necip çıkardı.
işte maç
Necip çıkardığı var.
Üç tane bak. Üç tane net yüzde yüz yani.
maç dediğim böyle olur ya, değil mi birader?
Dünkünden önce
<laughs>
Şu da var bak, Çağdaş Atan'ın çalıştırdığı takımların hiçbirisi de kolay kolay şey yapmıyor yani.
zor, dünkünden sonra.
İlk önce onu şey yapıyor.
Aynen.
Vallahi çok güzel maçtı. Evet, önce Onur sana vereyim sözü.
Vallahi biz anca böyle kazanırdık. Cenk büyük ayıp etti. Ligin başı hadi. Yani profesyonel diyoruz yani insan anlam da veremiyor yaptığı harekete.
Değil mi?
Ondan sonra ama valla Weghorst çok verimli bir oyuncuydu. doksan dakika koştu Dinamo gibi. Hiç durmadı o boya, o şeye rağmen, o kalıba, o fiziğe rağmen.
Maşallah vardı.
Asistini de yaptı. Golle süsleyemedi ama iyiydi. Valla Muleka yeni diyelim de Salih bizi üzdü ya, ben öyle söyleyeyim yani. Salih şey değildi. Kayra sevindirdi. Kartal Kayra iyiydi.
Evet Tamer, sana söz vereyim. bir sıfır yendi Beşiktaş.
Valla ben ikinci yarı geldim.
<laughs>
Gerçi elli yedide mi ne
Ayağın uğurlu,
Solunda geldi.
geldim de.
uğurlu geldi ama.
Ha.
Evet, kırmızı gördü.
Ama ben Gedson'u daha çok şey yaptınız ama Gedson son dakikalarda çok iyi kesti.
<laughs>
Top kesti, topları aldı.
Ya Gedson ilk yarıda iyiydi.
Weghorst istekliydi.
Aynen, ikinci yarının so Evet.
Hayır şey değil, ben hani gördüğüm şey çünkü ilk yarı şeyde yoktum.
Aynen.
Valla Cenk Tosun'un orada da bilmiyorum yani ne yaşandı, ben görmedim.
Çok amatörce bir şey oldu.
Yani amatörce yapmışlar ama yayıncı kuruluş da göstermedi.
Ya yayıncı kuruluş tekrarını da göstermedi.
Anlamadık biz.
İtirazdan ya zaten şey dedi ya, itiraz yap.
Ya aynen şöyle bir yaptı, biz Weghorst yaptı zannettik, halbuki Cenk Tosun'muş.
İtiraz, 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 itiraz abi. İtiraz.
Ama büyük takım olmanın şeyi bu. Yani her halükarda atacaksın bir şekilde.
Evet vallahi of ne maçtı be.
O şey oldu.
Evet Nurullah, sana vereyim son sözü.
Abi Kayseri kırmızı kırmızı karta kadar çok iyiydi.
Çıldırttı beni de. <laughs>
Aynen.
Şey Karami'yi çok beğendim. Beşiktaş ne oynadığını şu an kendisi de bilmiyor ne oynadığını.
Aynen aynen katılıyorum sana.
Yani bir Ghezzal'ın gerçekten Weghorst'un arkasında oynaması gerekiyor. Böyle şutlarla çok gol bulabilirler. Weghorst çok iyi duvar oluyor çünkü. Çok iyi vücudunu kullanıyor. Kayseri bir ip şeyini kaçırdı yani. üç tane net pozisyonu atsa şu an bunu olmayacaktı.
Bir de şey var bak, o Emrah Başsan'ın durdursa topu şey yapsa, gelişine
Evet, on
Sa- sağına
vurmasa ya
kişiyken değil mi? on kişiyken gitti, bir de
sağ, sağ
bomboş adamlar vardı ya.
pozisyon buldu.
ayağına vurdu.
Ha, boş kaleye atacak yani.
Soluna alsa vursa yani Kayseri daha net çok pozisyon buldu.
Kayseri bu sene çok can yakar Kayseri, söyleyeyim.
Evet. Evet. Can yakacak Kayseri.
Çok diri, çok iyi bir takım. Hani bakmayın tamam bir sıfır yendik ama.
Kayseri'nin yedekleri de çok sağlam. Giren Mesut yani iyiydi
Evet
Valla bizden
yani.
evet.
daha iyiydi Kayseri şimdi.
Me- Mesa abi sahanın en iyisiydi neredeyse.
Yani
Adamı deviremedik ya.
Ya geçen sene kadrosunda büyük ölçüde korudu zaten Kayseri ya.
Evet.
korudu ve üstüne yaptığı transferler çok iyi transfer oldu.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. bir sıfır olsun bizim olsun dedik.
Gezmedi şükür.
<laughs> Kazandık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.